Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yepyeni bir Minecraft videosu hoş geldiniz. Bugün mini game olarak Splegg oynuyoruz. Yanımda Übeydullah var. Nasılsın abi?
Hamdolsun iyiyim kardeşim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Eyvallah, öyle takılıyorum. Bu sefer birinci olacağım Splegg'de.
Ben bu sefer seni bulamıyorum yalnız. Arkandan koşayım dedim de.
Arkandayım, arkandayım, arkandayım.
Hadi. Ha tamam.
Kendisi Beyza arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi.
Yapma. <laughs>
Videoya girmeden önce bir evrim geçirdim. Ee, maalesef.
Ee, <laughs>
Şaka maka buradan Beyza'ya çok teşekkür ederiz. Premium lazım, direkt verdi.
Allah ondan razı olsun. Var olasın Beyza. Çok teşekkür ederiz. Bu arada ispiyonlayın milleti sana kalp atıyorlar.
Aynen, durmadan kalp atıyor böyle Beyza Beyza aa yapıyorlar. Neyse. <laughs> Aha başladı.
<laughs> Ama o etme etme dur. Bu sefer hemen
Aynı yerdeyiz, sorun yok. Dur ben koruyabildiğim kadar koruyacağım seni. <laughs> Şu adamı düşür. Anam anam anam. Şunu düşürdük mü?
etme.
Evet düşürdüm. Anam diye. Oo helal. Tamam ikimiz kaldık. Bak takım olalım, beni şey yapma.
Vallahi iyi iyi dur. <laughs> Tamam. Sensin değil mi o? Tamam.
Benim benim benim.
Biz burada iyiyiz ya.
Sorun yok.
Dur. Bu, bu burada.
Aa bak bak bunlar power up. Bunları alınca bir güç falan geliyor. Bende ne varmış? Shotgun. Oh.
Bende hiçbir şey yok.
Dur bende shotgun var. Şu adama sıkacağım.
Ben şu karşı tarafa atıyorum ya.
Hop.
Ben,
Ana bir boka yaramadı ki.
ben karşı tarafa atıyorum şu anda.
Sen onları at, ben de hemen bizim aşağımıza atacağım. Oradakileri alayım ben de. Güzel bak. Anam lan karşı taarruz.
Yumurta mı atıyorum ben ulan?
Anam aşağı düştüm. Bak burada bir dakika.
Hadi ben halen yukarıdayım.
Panda kılıklı bir kız. Şimdi bak ben burada kaplanım. Sen pandasın. Kim kazanır? Hadi gel görelim. Gel. Gel Allah aşkına.
Oo.
Bak seni düşürmeye çalışıyor şimdi bu panda kılıklı. Ben panda. Aha bak düşürdü.
Ama o düştüm düştüm düştüm.
Seni de düşürdü bak bu. Bak. Panda gel sen gel.
Hangisi o? Panda mı o?
Aynen panda kılıklı kız.
Panda mı o? Ben ona ona doğru buradan sallıyorum ya bakalım ne olacak.
Bana da o şey yaptı. Aa bak burada da ayı saldırıyor. Lan niye herkes bir hayvan?
Ayı düştü, ayı düştü, ayı düştü.
Ayı düştü, panda hala burada.
Ama ben ilk defa bu ben ilk defa bu kadar hayatta kaldım eminim yani.
Panda gel. Gel panda gel. Allah be. <laughs> Allah be. Ana özel güç kullandı bana. Neyse bana sökmez.
Bana da kullandı biliyor musun?
Dur şimdi gir.
Dayısı, dayısı, dayısı düşecek.
Hop panda.
Ama o beni düşürdü.
Böyle düşürürler pandacığım.
Aynı aynı anda düştük ama biz onunla.
Kaplanlar her zaman alır. Dur şurada ileride bir kız var sanki. Onu ben düşüreyim diyeceğim de o zor buradan. Çok zor. Olsun yine de denemekten zarar yok.
Kimse beni düşürmez umarım. Kaç kişi kaldı ya? Ulan.
Vallahi on dört kişi kaldı.
Hayır, düştü.
Düştü mü?
Ya <laughs> gitti.
Of ben kızın altını T N T ile patlattım. Çok iyiydi. Olsun olsun yine iyi dayandın.
Of.
Helal.
Vallahi iyi dayandım. Önceki denemelerde hemen ölüyordum ya.
Aynen.
Gitti, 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 gitti.
Dur şimdi dur ben kazanacağım.
Gitti.
Bu el bende on kişi kaldı. Dayanabilirim.
Seni takip ediyorum şu an.
Dayan. Sanki yukarıdan biri sıktı.
Yukarıda kimse yok. Yok, yukarıda kimse yok. Karşıdan atıyorlar sana.
Aa kar.
Yok aşağıdan, karşıdan her yerden atıyorlar.
Aa. Ablacım sen ne yapıyorsun orada? Pusmuşsun oraya. Shift'e basmışsın falan. Olmuyor abla. Abla vallahi olmuyor bak.
Valla o tarafta biri daha var. O da sana saldırıyor.
Harbi mi? Vay pezevenk. Aa ben onun...
Evet.
Niye bana saldırıyor biliyor musun? Ben onun altındaki T N T'lerin hepsini patlattım. Böyle bir patlat.
Abi,
Aha özel güç. Gel. Hiç bok çıkmadı. Çok teşekkür ederim özel güç.
şu anda iki kişisiniz. O katta iki kişisiniz.
Aynen gördüm. Bir dakika şunu ben şuradan alırsam. Düşer misin? Yok artık. Düşecek misin?
Ya of.
Aa, düşmedi ya.
Biri şimşek mimşek attı.
Lan zemzemle mi yıkandın sen? Düş. Yok düşmüyor.
<laughs> Valla okunmuşsa da bilmiyorum yani.
Okunmuş vallahi okunmuş.
Şimdi
Bak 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 bana sık sen. Lan oğlum bak ayıp ediyorsun ama ha. Vallahi ayıp ediyorsun kardeşim, bak ben seni orada düşürmedim.
<laughs> Alttan alttan dalıyorlar sana.
Dedim ben sana zemzem dedim. Ben seni övdüm. Vallahi ayıp ediyorsun kardeşim. Gerizekalı beni.
Seni de ben okuyayım mı? Ne de onca...
Anam ne oluyor? Lan dur, özel güç kullandılar beni. Ha beni özel güç kullandılar beni, nasıl bir Türkçe ya?
O bayağı bir gitti gitti aman diyeyim. Valla ben de seni okuyayım, ne de olsa dinciyim yani.
Aynen oku. Hop hop hoba hoba.
<laughs>
Bak sen kimi düşürmeye çalışıyorsun ya? Burada parkurcu var.
Evet. Arkada iman gücü var.
Aynen öyle. Arkamda iman gücü de var. Kaplanın gücü de var. Hocam sen düşecek misin artık? Dalga mı geçiyorsun? Adam geri geri giderek mi? Dalga geçiyor. Aha öldü mü lan?
Aa düştü düştü.
Öldü lan.
Düştü düştü gitti gitti.
Aa düş. Salak geri geri gidiyor dedim ya. Düştü. Aha üç kişi kaldık. Bir kişi orada. Diğer diğeri nerede?
Aynen. Şu an göremiyorum. Gördüğüm anda sana istifleyeceğim. Hemen istifleyeceğim.
Bir dakika. Bak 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 bu bana buradan saldırıyor. Ablacığım ben biz, biz bence üçüncüyü bulalım. Üçüncü yok çünkü etrafta. Ablacığım.
Ben arıyorum şu anda haritanın tamamını dolaşarak. Emme ve lakinleri bir türlü bulamıyorum.
Ablacığım. Abla. Abla sen bir düşer misin? Abla lütfen.
Aha aşağıda T N T'lerin üstünde en alt katta.
En alt kat mı? Aa gördüm gördüm bak oradan bana.
Evet bu ablanın olduğu yerde. Aha sana paslamaya başladı aynen.
Bunlar takım. Vallahi takım bak. Yan yanalar bak, birbirlerine şey yap. Bak takım bunlar.
Aynen. Sana atıyorlar.
Tamam lan dur.
İkisi de sana atıyor.
Ben bilerek aşağı atladım. Dur dur dur. Siz bilirsiniz abi gel. Gel bana bir şey olmaz gel. Böyle de centilmen bir insanım işte. Ne kadar da centilmen bir erkek.
Feci geliyor. Vallahi feci geliyor sana.
Gel gel o T N T'ler gel.
T N T'sini patlat.
Al böyle sana T N T gel. Gel iki kız birden bana gel.
Aa, ama kaçtı ya kerata.
Siz kızsınız bak. Siz bana kızsınız. Şimdi ayıp ediyorsunuz burada. Burada bir expert splegg ustası var ve düşeceğim bak şimdi bak bunları derken.
Tabii.
Yalnız onlar için atladım. Tam bir centilmen erkek oldum.
<clears throat> Tabii.
Şimdi düşme zamanım geldi.
Tabii.
Bak diğer kız da bizi izliyor bak. O da tam arkadaşını satan tiplerden.
<laughs> Yukarıdan en...
Ne kadar pezevenk biri lan. Yazık valla.
Abi.
Pislik.
Adamın asabını bozmayın. Biriniz düşsün bari de teke tek maç yapın ya. Olmay böyle.
Aynen dur. Öyle ya ama ayıp. Bunlar şey yapmaya çalışıyor bak. Teke tek kalmaya çalışıyorlar. Bu iki kız teke tek kalıp birbirleriyle şey yapacaklar.
Ha birbirleriyle kapışacaklar.
Hani maç yapacaklar. Onu yapmaya çalışıyorlar şu an. Ama izin vermem. Siz kimsiniz ya?
Ama izin vermeyeceğiz.
Siz kim olduğunuzu sanıyorsunuz cidden? Gel abicim gel gel gel. Böyle gel böyle gel.
<laughs>
Gelmedi. Ama bu sarı çok tamamlanmış. Hani burada ben bunu düşüremem. Çok zor. Gel. Hadi lan düşüyordu lan.
Açık kalmıştı. Ucundaydı be arkadaş ya.
An Anam kendimi düşürüyordum ya la. Gel ablacığım. Ablacığım bak güzel ablacığım. Güzel diyorum bak. Bak güzel diyorum. Düşer misin artık? Allah aşkına düşer misin şuradan? Ya yeter ama.
O bomba falan koydu. Bir şey koydu oraya. Kendi mi çıktı öyle koyuldu mu o?
O özel güç, özel güç. Aha.
Ha özel güç. Bu arada ben cahilim arkadaşlar.
Niye olmadı? Anam! Lan!
Ana gitti yala.
Bir şey diyeyim mi? Kendim düşürdüm bir kendim biliyor musun?
Rapid fire yaptım ya.
<laughs> Be ya.
Yukarıdan bütün şeyler üstüme düştü. Bak bak ikisi kaldı, bak şimdi bak. Bak. Aa, iyi bok yediniz. Ah. Mutlu oldunuz mu?
Ay,
Oldunuz mu lan mutlu?
kendi kendinizi yiyin şimdi. Kendi kendinizi yiyin.
Ha kendi kendine tipsizler ya. That was finger twist. Aa, yürüyün gidin lan pislikler herifler. Öyle duruyorlar.
Yeah yazıyor bir de.
What next? Bak bak. Pislikler ya. Ben kendi kendimi düşürdüm ya. Ama olmaz ki böyle. Şuradan keşke çakabilsek bir tane.
Havalarını yesinler.
Neyse. Bir tane daha atalım, hemen geliyoruz arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar geldik ee, bir sonraki ele iki, bir ve sıfır.
Sıfır.
Aynen ve daha demin yazan bir al işte adam direkt elendi yine.
Kim o ya? Na- nasıl elendi?
Bilmiyorum ki, direkt eleniyor biri başlar başlamaz. Aha başladık, haydi bismillah.
Amacı ne? Ha başladı. Etmeyin, eylemeyin. Bu sefer biraz uzun kalmak istiyorum. Yapma, yapma, yapma. Ya kendi kendime düştüm en alt kata kadar ya. Olmaz böyle bir şey.
Olsun olsun, hayırlısı olsun.
Milletin altını kazacağım arkadaş. Milletin altını kazacağım ben de.
Bak taktik vereyim. Sonlara kala kala böyle en az on kişiye falan kala kala kimseye şey yapma, vurma. Hani öyle sadece koş. Kaç, koş, kaç, koş, kaç.
Tamam, şu anda kaçıp koşuyorum sadece. <laughs> on üç kişi kaldı zaten direkt başta.
Ya o zaman tamam savaşmaya... Bak anam ben ölüyordum. Savaşma... Ben hala en üstteyim.
Hayır, kendi önüme atıyorum. Kendi kendime.
Düştün mü?
<laughs> Yok yok, düşmedim.
Ha tamam. Abicim sen ne yapıyorsun orada koş. Aha salak kendi. Anam lan. Sen ulan bak şimdi al işte. Şimdiki. Aa al işte. Tamam tamam. Şimdiki beni düşüren de yine ayı kılıklı, kılıklı bir kız. Daha deminki pandaydı, şimdi ayı.
Ya biz niye gıt çektik bu arkadaş kız milletinden.
Bilmiyorum ki.
Evlenince öyle olacak, şimdiden öyle.
Vallahi hep kızlardan geliyor bak. Val, yalnız harbi diyorum. İki, şu an ikinci elimizdeyiz önceden de. En üstten beni düşüren kızdı. Panda skin. Aa bak burada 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 burada. Sen lan gel bak. Gel bizim seninle kapanmayan bir defterimiz var. Gel. Gel Allah aşkına gel.
Anam ben halen kaçıyorum. dokuz dokuz kişi kaldık.
Vallahi helal bak, dayandın yine dokuz ata. Aha bir dakika.
Ama ben sadece kaçıyorum biliyor musun?
Kızı. Lan hayır hayır. Oy oy düş.
Ay ne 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 amacın ne amacın ne Onion senin amacın ne? İkimiz de kızız. Acaba birbirimize iyilik yapsak da kalsak olma mı?
Ne oldu hala seni mi kovalıyor? Anam düştüm ya la. Öldüm ben.
Öldün mü? Ve vallahi son yediye kaldım.
Lan yine kız milleti düşürdü beni.
<laughs>
Bunlar nedir ya?
Dur beni takip etsene.
Bakayım ben sana dur. Vallahi iyi dayandın ha.
<laughs> Ama vaya düştüm ya.
Ve gördüğüm gibi evet seni de kız düşürdü.
Ya kız kızı düşürüyor mü? Kız kızı düşürüyor.
Ya ne çektik bu kız milletinden lan?
Ya bir de kendime kız diyorum. Kendime kız diyorum, farkında mısın? Çok alıştım ben bu Beyza'ya.
Olsun olsun güzel duygu. <laughs> Ama bu nedir arkadaş? Niye hep kızlar kazanıyor? Neyse arkadaşlar biz bunu saymıyoruz o zaman. Biz bir el daha atalım öyle gelelim. <laughs> Evet arkadaşlar döndük ve çok ilginç bir map. Bu ne lan?
Direkt millet yukarıdan başladı yalnız.
Aynen ben de aşağı atladım çünkü hepsi düşecek salakların. Anam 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 anam. Kalan var mı? Yok yukarı o kadar da olmasın zaten. Bir dakika şimdi ben bu en üstte kalmaya çalışacağım. Bir de harbi çok değişik bir şey deneyeceğim şu an.
Yalnız.
Burada kalabilirsem.
Dengeşik.
Efendim?
Değil, dengeşik bir şekilde ben de en alta düştüm şu an. Hemen baştan.
Aa, en altta değilmişim, bir kat daha var.
Anam düştüm ya.
İyi, ben burada dolanayım.
Za bu da düştü. Aha, ee.
Kimse benim yanıma gelmesin. Benim yanıma gelme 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 gelme. Be, be, benim benim yanıma gelmeden acaba ben sizleri bir düşürebilsem?
on sekiz kişi var daha. on altı güzel.
Vallahi mı? Ya daha çok gerideymişiz.
on altı şu an, on beş.
Aha biri daha.
Ah, ay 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 ay.
Ay, en alta düştüm. En alttaki küçük yere düştüm ya. Var ya abo.
Hayırlısı ya.
Allah'tan altta bir tane daha yer varmış. Şu garibimi ben bir düşüreyim de. Vallahi garibi. Ya birini düşürürken diğeri de beni düşürdü. Yemin ediyorum birinin tuzağını kazıyordum, o da benimkini kazdı.
Anam anam. Öldün mü sen?
Neredesin? Ya ölmem mi? Ölmem mi acaba? <laughs> İyi öldüm yalnız.
İzle izle, on bir kişi kaldı. Bak bu map çok zor ama. Çok küçük map, hani dar map olunca herkes birbirine öküz gibi dalıyor.
Aynen, fazla katıdalar. Ya ben acaba kanalda oynamaya başlasam mı? Ne yapsam Minecraft?
<laughs> Hop.
<laughs> Ama yanıma birini bulmam lazım ya. Böyle olmaz, tek başına yürümez. Bilmiyorum ki zaten oyunu.
Öğrenirsin öğrenirsin. Anam anam düştüm. Heh. Hop.
Böyle izlediğim kadarıyla malzemelerden bir şey bir şey yapılıyor. Bir şey bir şey bir şey toplanıp bir şey bir şey yapılıyor.
Aynen öyle. Durmadan bir şey bir şey bir şey bir şey yapıyorsun.
Ben o işte bir şey bir şeylerden hiç... Aynen, ben hiç anlamıyorum o işlerden.
O değil de ben kendimde şu an en üstte benim. Ya lanet olsun. Bak ya ablacım. Ya abla dalga mı? Niye yine abla? Abla peşimi bırakır mısın lütfen? Bak adamlar yedi kişi aynı katta.
Şimdi
Ben üst kattayım sadece tek başıma. Abla gelmiş bana dalıyor.
aynen.
Abla senin katında altı kişi daha var. Seninle savaşan. Lan aş anam.
Abicim kaplan. Abo düştü.
Neyse sorun yok, sorun yok.
Kaplansın, bir çekiciliğin var.
Sen abla gel.
Herkes sana geliyor.
Gel abla gel. Gel Allah aşkına gel. Gel. Gel ne istiyorsun benden söyle gel. Bak birini daha düşürdü abla. Abla. Aa abla değilmiş lan bu, dedeymiş.
<laughs>
Dede dalga mı geçiyorsun sen?
Kusurumuza kalmasın abla diye hitap ettik değil mi?
Aynen dede kusura bakma ya. Dedeler. Tövbe tövbe aklıma garip garip şeyler geldi.
Ay, ay. Vallahi benim de aklıma o video geldi.
Dedeler neydi ya? Tövbe tövbe.
Sakın <laughs> aman diyeyim.
Anam anam dede. Dedeciğim. Merhaba dedeciğim. Saygılar ama seni düşürmek zorundayım. Senin artık yaşın geldi. Gel. Allah bak.
Bir de şey biliyor musun?
Yerini yeni kaplanların alması lazım. Ah, ay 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 kendimi düşürüyor. Oha üç kişi kaldık. üç kişi. Dede. Dede.
Aynen aynen.
Dede ölecek misin dede? Ben parkur yapayım şurada be. Bak şurada Assassin's Creed çakması var bir tane. Hocam ölür müsün sen? Dede benim peşimde mi? Aynen. Dede.
Aynen. Bak senin peşinde uzaktan sana dalıyorlar zaten. İkisi de senin peşinde.
Dede!
Anam anam anam.
Düşürdün mü dedeyi? Hadi be düş. Ya.
Yok düşmedi düşmedi.
Of düşüyordu ya. Ah, ay ay ay.
Anam sana önden sana geliyorlar, aman diyeyim dikkat.
Gördüm gördüm dur. Hadi dede dede dede. Ya dede. Ya da dur ben şunu bir düşüreyim. En sona dedeyle kalayım. Ben dedeyle kalmayı daha çok istiyorum. Şunu bir düşüreyim. Düşürebilirsem. Bak iyi bu da kaçıyor.
Feciye kaçıyor feci.
Hop hop. Sen kaçıyorsan biz de kaçıyoruz kardeş.
İyi oynamış canım.
Gel. Gel. Gel Assassin's Creed çakması gel bak sen nasıl geçtim bak. Sen parkurda kimsin lan? Sen kimsin oğlum ya?
Böyle yan yan vuruyorum.
Sekiz mi? Aa işte özel.
Dede nerede? Dede dede kendi kendini korumaya aldı ha, bak bak. Etrafını kazıyor kimse gelmesin diye. Dede. Dede sen gerizekalı.
Oo. Ama yan altını bir kazarsam biter.
Anam. Ney?
Altını kazarsam bitiverir uzaktan.
Aynen de işte. O da doğru. <laughs>
<laughs> Yani pek kendini koruma değil o. Kendi kendini intihar etmek gibi bir şey. Kendini intihar etmek.
O da doğru.
Ben de saçmaladım.
Aha Rapid Fire. Daha deminki iğrenç şeyden aldım.
Cice.
Daha deminki el beni. Aha! Bu salaklar birbirine. Aha!
Oo, <laughs> bitti.
İşte bu. Şimdi Rapid Fire kullanabilirim.
Ew.
Kullansana lan, kullanmıyor. Neyse. Evet arkadaşlar, kazandım sonunda.
Çıkar.
Artık iyi oynadım ama.
Hadi bakalım.
Lütfen ya.
Yok iyi oynadın canım. Ben de buradan seyrettim yani.
Tabii ki yani o kadar.
Bir izleyiciniz olarak efendim size hayran kaldık Kaplan Efendi.
Tabii ki. Her zaman imza verebilirim istiyorsanız.
Tabii tabii. <laughs>
Ah neyse hadi arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ee, Übeydullah'ın e, kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Ona da abone olmayı unutmayın. Demek istediğim bir şey var mı?
Ee, seninle oynamak çok zevkliydi inşallah. Ee, arkadaşlar kanalıma da davetlisiniz. Gelin ya gelin yani gelin beklerim her türlü.
Teşekkürler efendim.
<laughs> Ağladım. Var olasın kardeşim, ne isteyeyim senden, canının sağlığı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, sağ olun var olun arkadaşlar.
Aynen öyle. Ee, artık like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
Güle güle.